Merhaba arkadaşlar. Mavi dokuz kanalına hoş geldiniz. İlk videom kutu açılımı olsun istedi. Ee, bakalım neler çıkacak. Görelim. Yakında C S videoları gelecek zaten. Ee, başlayalım bakalım. Hangisinden başlasam? Şu yazı açmak istiyorum ben. Aç. Ha. <laughs> Peki. <laughs> Ne- Yanımda arkadaşım var. Ne, ne hissediyorsun?
Valla değmedi.
<laughs> Değil mi? Değmedi aynen. O da doğru. Hadi bir de yazı açalım.
Açacak çok kasa var daha ya.
Hadi, kışı.
Önümüzdeki kasalara bakacağız.
<laughs> Ama bir bıçak gelse, aa, tabii ki de hayır demem. Su mührü. Hah. Kromalar.
Niye hep aynı, aynı renk çıksa da var. Takas
Ha, aynen onu da yaparız ya. Kromaları açalım bakalım. Civa. Aynen. <laughs> Ayıp.
Çok ayıp ya.
<laughs> Ya şöyle bir bıçak çıksın sevinelim ya. Ne yapalım? Ama çıkar mı? Hayır.
Çıkmaz.
Ankalara bakacağız artık. <laughs>
Ben Ankalardan umutluyum ya.
Ben de Ankalarda umutluyum evet.
Firarlar var, firarlar var.
Silahları. Ha.
Ben de ben.
Oo. <laughs> İyi iyi sayılır, iyi sayılır.
Fena değil.
Aynen fena değil. Güzel. Güzel gidiyoruz. Hadi be.
Tabii gelse güzel olur.
Aynen. Neyse. Neyse. Evet üç dört tane kutumuz kaldı. Hadi bakalım. Hangisi? Seç burada.
Üçüncü.
Hadi bakalım. Bıçak. <laughs> Bıçak. <laughs> Çıkar çıkar. Aa.
Firarların anahtarı yok mu?
Hadi şu gelsin. Ay kum fırtına ne ya?
Sonrakini ben
Aa, what? <laughs> Hadi iki tane kaldı. Kasayı aç. Hadi bas bakalım.
Bakamayacağım.
Sen ne yapıyorsun abi ya?
<laughs> Ya. What?
Açılmadı. Lan ne yaptın? Bozdun.
<laughs> Bug'a girdi.
Bozdun oğlum. Bekle bakacağız. Şey yapma, basma.
Hadi, hadi. Elim de gitmiyor.
Beraber basalım.
Hadi bastım bastım. Neyse.
Beş tane bundan çıktı galiba.
Neyse aynen dur bakalım ya. Devam et. Şunun fiyatına bakmak istiyorum ya. What? on iki T L mi yani? on T L. <laughs>
Az ışınmış. İyi, fena değil.
Aynen dur bakalım ben şimdi. E...
Takas kontrol. Ne bekliyorsun, ne hissediyorsun?
<laughs> Büyük hissediyorum.
Kutunda, kutunda büyük var mı?
<laughs> Yok bir şey gelmez ya adam akıllı. Öylesine yaptık ya. Ha.
Bundan vardı sanki sende.
Neyden?
A K kırk yedi mavi.
Vardı.
Ha.
Şurada. Neyse sağlık olsun ya. <laughs> Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.